Tümsek Tatil Merkezi'nin içindeyiz. Valilikten gelen yazı sonucu konaklama var mıdır yok mudur diye polis geldi. Teftişini yaptı, tutanağını tuttu, gitti. Sarıcakaya Belediye Başkanlığı Zabıta Amirliğinden Ahmet Bey geldi. Ahmet Bey geldi. Buraya mühürleyecek. Şerit çekili. Bu alana geçiş yasak. Çünkü her yer sökülüyor. Tek tek de görelim. Bahçe demirlerinden başlandı sökülmeye. Sökülen malzemeler. Burada hırdavat alanı dükkan. Bunun önüne geliyor. Burada her şey sökülüyor, parçalanıyor. Şöyle. Alandaki tenteler sökülmüş. Burası zaten hırdavat alanı. Bütün söküm takım işleri yapılıyor. Şu alan boş alan. Sökülen malzemeler. Gördüğünüz gibi şerit boydan boya çekili. Burası restoran dedikleri yer. Şerit çekili. Giriş yasak. Zaten polis tutanağında da belli edilmiş. Sürekli sökülen malzemeler işte getiriliyor, konuyor. Alan zaten kullanılmayacak durumda. Şöyle. Sökülen tel örgüler.
Oraya da çek, mutfağı da çek. Mutfakta da.
Ticari faaliyet gösterdiği gerekçesiyle kapatılan alan. Şu an sadece yıkım yapılmakta. Buyurun. Buyurun.
Bu taraf alanın konaklama bölgesi. Buradaki oyun parkını falan söktük. Evlerin bütün bahçe telleri söküldü, her şey burada. Burada bir ton hayvanımız vardı. Tabii alan kapatıldığı için, bakamadığımız için köpek kulübeleri, hayvanat bahçesi, tavuklar hepsi kapatıldı. Alan çitleri sökülüyor. Hepsi burada. Alanın burası komple sera alanıydı. Bu taraf lavanta bahçesi olarak yapılmıştı. Tüm çitleri söküldü karşı tarafta. Sökülen teller her yerdeler şu an. Tahtalar. Buyurun. Mühürlenmek istenen alan. Konaklama faaliyeti yapıldığı gerekçesiyle geldiklerinde polis tutanağında da yazılı. Herhangi bir kullanım alanı yoktu. Hayvanat bahçesinde komple söktük. Evlerin bahçeleri komple çitti. Bunlar söküldü. Mangallıkları yıkılıyor. Burada toplamda bunun gibi on beş tane ev vardı. Arkada çamaşırhaneyle beraber on altı. Alan bize belediye tarafından kiralandığı halde git burada konaklama yap, aqua park yap, restoran yap dediği halde çalıştırılmadığı için bakın söküldü. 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 Söke söke gidiyoruz. Buyurun. Buradan camın içinden bakalım. Bunun perdesi açık. Bakıyorum. Yataklar toplanmış. Hepsi bir yere yığılmış, sökülen dairelerinki. Buraya toplanmış. Sözde burada diz boyu ot var zaten. Konaklama yapılıyormuş. Zabıta amirliğine konaklama yapılmadığını, şerit çekildiğini, polis tutanağı olduğunu gösterdiğimiz halde burayı yıkacağız, kapatacağız deniyor. Sadece şu an burada çalışırken, söküm yaparken kendimiz burada yatıyoruz. Çünkü yatacak başka yer yok. Güzelim, deli gibi para harcanan şehir doğası İç Anadolu'nun en güzel yerlerinden birini belediye sayesinde geldi durum.
Bir, bir sene geçti, bir buçuk senedir ne çalıştırmamıza izin veriliyor, ne bir yardım var, ne bir ruhsat var, ne bir itiraz var, ne bir ibare var. Burası yirmi beş yıldır çalışan bir tesis. Şu an burayı bu hale getirdik. Sökeceğiz diye uğraşıyoruz. Hiçbir yer kullanılmıyor.